Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. İyisinizdir inşallah. İyi hobiler diyorum baştan. Evet arkadaşlar, şu an akvaryumumuzun şöyle genel bir görüntüsünü alıyorum sizlerle, paylaşıyorum. Şu an Allah'a şükürler olsun bir sıkıntı gözükmüyor gibi. Suyumuz da oturmaya başladı. Tabi bu hemen daha olmayacak. Daha eksiklerimiz var. Biliyorsunuz ee, bu çarşamba günü bir daha bakteri kültürü atmamız lazım. Şu aldığımız bakteri kültürünü on milim dağıtacağız. Ondan sonra su değişimlerde ara ara vereceğiz bakteri kültürlerini, faydalı. Arkadaşlar balıkların da şu an sağlığı yerinde, hoş. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Hatta geçenlerde molimiz hamileymiş. Geç gördüm. Ne yazık ki e, doğurmuş. Hatta şurada bir tane yavrusu var. Sadece bir tane geziyor. Alamadım yavrula. Bir tane daha lepstesimizin hamile. Ama daha onun bir on beş yirmi günü var. Şu lepstesimiz hamile. Siyah molilerimizde, bilek molilerimizde çiftleşiyorlar. Onların da yakındır doğurması. Böyle arkadaşlar, ben size genel bilgi veriyorum hep. Kendimizin bildiği kadar size aktarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben bu videonun da çekme amacım, yeni kurduğum için yeni kuran arkadaşlarımız işte nelere dikkat etmeli, ne yapması gerekiyor, onları anlatmak için çekiyorum videoları. Ee, ve de şu konuya değineceğim. Molilerimizin dişi mi erkek mi, yani nasıl anlayabiliriz? Aslında çok basit yani anlaması. Sizlere onları birazdan göstermeye çalışacağım. Arkadaşlarım dediğim gibi e, molilerde cinsiyet ayrımı şu yüzgeç, alt yüzgeçlerinde, eğer o sivri ise erkektir, üçgense dişidir. Moli balıklarımız için geçerli. Şu mesela bak dişi, yüzgeci böyle biraz üçgen duruyor. Erkeğimiz de burada.
Mesela onun şimdi alt şeyi, yapısı yani yüzgeci sivri duruyor. Bu erkeğimiz. Molilerde genellikle arkadaşlar üç dişi bir erkek ya da iki dişi bir erkek. Yani erkek sayısı biraz fazla olursa kavga etmeye başlayacaklardır. Birbirlerine yüzgeçlerine zarar vereceklerdir. Bu da iyi olmaz. Fazla akvaryumunuzda dişi erkek barındırmayın. Yani balık sayısına göre, ona göre bakın, ayarlayın. Bilek molilerimiz de burada. Bunları da aynı şekilde mesela. Alt yüzgeçlerindeki üçgenlik ve sivrilik dişi erkeğe ayrım yapıyor arkadaşlar. Aslında çok basit arkadaşlar bunların cinsiyet ayrımı. Ve şu an ilk zamanlardaki e, zamanım geldi. İlk hobiye başladığımda o zaman da Lepistes'te Japon balığım vardı. Şimdi de bir orta boy akvaryumumuzu aldık. Diğer videolarımızı izleyen arkadaşlarımız illaki vardır. Bir orta boy akvaryum kurduk sıfırdan. Şu an e, arkadaşlar mutluyum. Yani keyif veriyor. Gözleri dinlendiriyor. En önemlisi. Yani şunun böyle akvaryum karşısına geçip de balıkları izlemek çok keyif verici. Gerçekten. Bir de arkadaşlar akvaryum içindeki balık sayımıza çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü e, içindeki biliyorsunuz e, oksijeni tam e, algılanamıyor, oluşmuyor. Bu yüzden de yine ölümle sonuçlanabiliyor ya da hastalıkla sonuçlanabiliyor. Ben şu an kendimce bildiklerimi söylüyorum arkadaşlar. Tabii bu işleri bizim yani daha üstümüz akvaristler daha iyi biliyor. Ama ben sıfırdan akvaryum kurdum bildiğiniz üzere. Her defasında söylüyorum her videoda. İzlemeyen arkadaşlarımız vardır diye. Hepsini arkadaşlar eğer yeni bir akvaryum kurmak istiyorsanız videolarıma bakabilirsiniz. Arkadaşlar bir emek veriyorum, çaba sarf ediyorum. Sizlerle video çekmeye çalışıyorum. Bir takip etmeyi, beğenmeyi çok görmeyelim arkadaşlar. Ben size güncel videolarla her zaman karşınızda olacağım.
Başka akvaryumda şu anlık nasıl bir bilgi verebilirim? Filtrasyonu almıştım. Zaten onu yeni kurduğum akvaryumda videodaki söylemiştim. Bunu ekstra olarak aldım arkadaşlar. Sadece e, günde iki üç saat ben bunu çalıştırıyorum. Dengelesin diye, suyu otursun diye. Onun dışında zaten şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir akvaryum şeyim var. E, iç filtrem var. Çok güzel. Tetra'nın. Arkadaşlar bu ses çıkartıyor. Benim Tetra markalı e, iç filtrem hiç ses çıkartmıyor. Tavsiye ederim Tetra'nın. Şöyle arkadaşlar, verebileceğim bilgiler şimdilik bu kadar. Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplarız. Yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Bir sonraki videoyla görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. İyi hobiler diyorum.